İslam aleminde kılınan namazla Kur'an'da tasvir edilen, Kur'an'da anlatılan namaz arasında çok ciddi farklar var. Şimdi inşallah ben Kur'an'a uygun olan namazı, yani İbrahim peygamberden gelen namazı kılacağım ve ondan sonra neden bu şekilde olması gerektiğini teker teker ayet referanslarıyla göstereceğim. Bundan önce iki tane video çektim. Bir sabah namazı, diğeri de öğlen, ikindi ve yatsının 4 rekatını gösterdim. Tabi o videolara reddiye videoları çekenler oldu. Bayağı bir reddiye videosu çeken oldu. Kısaca özetleyeyim ne dediklerini. Benim kıldığım namazı baştan sona sıralıyorlar. Diyorlar ki Kur'an'ın neresinde var? Allahu Ekber demek, Fatiha okumak, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Ala, önce rükû, tek rükû, sonra secde, iki secde. Teker teker sıralıyorlar. Bu Kur'an'ın neresinde var diye video yapmışlar. Kısacası bunu anlatıyorlar. Hatta bunun Kürtçesini de yapmışlar. Bu arkadaşlar benim önceki videolarıma hiç bakmamışlar. Aslında ben bunları teker teker anlatıyorum. Yani ben sadece Kur'an iddiasında olan bir insan olarak yani bilmeyecek kadar cahil olabilir miyim sizce? Kur'an'da bunların yazmadığını. Şimdi özetle şunu söyleyeyim. Bu arkadaşlar diyor ki Kur'an'da namaz kıl der ama açıklamasını peygamberimize bırakmıştır. Ben de meydan okuyorum. Diyorum ki hadis kitaplarından bir hadis getirin. Resulullah namazı baştan sona tarif etmiş olsun. Böyle bir hadis yok. Resulullah'ın ağzından bir hadis yok. Bana inanmayın. Ben onların kendilerinden bir şahidi getiriyorum. Lütfen izleyin. Sonra ben size doğru namazın nasıl olduğunu göstereceğim inşallah.
Enteresan bir şeydir. Resulullah diyor, beni gördüğünüz gibi namaz kılın. Beni gördüğünüz gibi hac yapın. Onun için ne namazda ne hacda Resulullah'ın hadisi yoktur. Diğer meselelerde hepsinde hadis var. Onun için ihtilaf azdır. Ama namazda ihtilaf çoktur. Neden? Hadisi yoktur Resulullah'ın. Dememiş elinizi böyle tutun, böyle deyin, dememiştir. Çok az yerlerde.
Şimdi lütfen Kur'an'a uygun olan namazı, İbrahim peygamberden bu yana gelen doğru namazı izleyiniz inşallah. Niyet ettim akşam namazını kılmaya. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Azim. Subhane Rabbiyel Azim. Subhane Rabbiyel Azim. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Ala. Subhane Rabbiyel Ala. Subhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Ala. Subhane Rabbiyel Ala. Subhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel azim. Subhane Rabbiyel azim. Subhane Rabbiyel azim. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel ala. Subhane Rabbiyel ala. Subhane Rabbiyel ala. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel ala. Subhane Rabbiyel ala. Subhane Rabbiyel ala. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel azim. Subhane Rabbiyel azim. Subhane Rabbiyel azim. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel ala. Subhane Rabbiyel ala. Subhane Rabbiyel ala. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel ala. Subhane Rabbiyel ala. Subhane Rabbiyel ala. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Evet, Kur'an'a uygun olan namaz budur. Şimdi inşallah sandalyeye geçip neden böyle olduğunu teker teker göstereceğim inşallah. Bundan önceki videolarda neden bu şekilde kıldığımı ayet referanslarıyla anlattım. Şimdi bu videoda reddiyelerin değindiği noktaları tekrar anlatacağım. Anlatmıştım. Tekrar tekrar üzerinden geçeceğim. Bu reddiyelere aslında çok seviniyorum. Çünkü gerçek namazın, Peygamberimizin gösterdiği namazın daha çok anlaşılmasını ve daha iyi kavranmasını sağlıyor. Burada hadislerden gelmediğini gördük. Peki nasıl geliyor namaz? Namaz İbrahim peygamberden bu yana mütevatiren geliyor. Altını çiziyorum. Mütevatiren geliyor. Yani uygulama yoluyla geliyor. Ben size soruyorum. Siz küçükken namazı hadis kitaplarını açarak mı öğrendiniz? Yoksa etrafınıza bakarak mı öğrendiniz? Uygulama yoluyla geliyor namaz. Cuma namazlarının fonksiyonu da budur. Hacda toplanan milyonlarca hacının bir hikmeti de budur. İnsanlar birbirinden görerek asırlar boyunca bu namazı aktarıyorlar bu şekilde. Aynen araba kullanmak gibi. Araba kullanmayı bir kitabı açarak öğrenmezsiniz veya bisiklet sürmeyi.
Uygulama yoluyla öğrenirsiniz. Birinden bakarak öğrenirsiniz. Mesela hac. Kabe'yi kim yaptı mesela? Kabe'yi İbrahim peygamber yaptı. Ve peygamberimize de sen İbrahim'in dinine uy emri verildi. Şimdi mütevatiren geldiğinin delillerini söyleyeceğim size. Kur'an'da bize İbrahim'in dinine uy emri verilir. Milleti İbrahim olarak adlandırılır. Ve bize ilk Müslüman ismini, yani teslim olan ismini de İbrahim vermiştir. İbrahim peygamberden geldiğinin delili 21. surenin Enbiya suresinin 73. ayetinde yazar. Peygamberimize de sen İbrahim'in dinine uy emri verildi. Yani peygamberimiz de aynen İbrahim'in namazını, zekatını, haccını yapıyordu. Aynı emir bize de var. Şimdi İbrahim'in dinine uy diyorsa kaybolmuş, yeryüzünden silinmiş bir din için bu cümle kullanılamaz. Dolayısıyla bu İbrahim'in dininin mütevatiren geldiğini gösteriyor. Mesela ikinci bir delil. Hristiyanlar namazı kaybettiler. Öyle değil mi? Kur'an eleştirir. Ama onların kitabını açıyoruz. Hiçbir yerde namaz yok. Ne namazın şekli var, ne namazın kılınışı var. Hiçbir şey yok. Bu da mütevatiren geldiğini ispatlayan ikinci bir delildir. Mesela Meryem, İsa'nın namaz kıldığını Kur'an'dan biliyoruz. İsmail'in namaz kıldığını Kur'an'dan biliyoruz. Hatta peygamberimizi inkar eden, yani elçiyi inkar edenlerin dahi namaz kıldığını biliyoruz. Şimdi İbrahim'in dinini kim uyguluyor peki? İbrahim'in dinini Müslümanlar uyguluyor. Haccı onlar yapıyor, namazı onlar kılıyor. Peki Kur'an'ın fonksiyonu ne? 16-64 ayetinde diyor ki sadece ihtilaf olan noktalara değinir. Yani dinde bir ihtilaf, bir bozulma varsa Kur'an'ın fonksiyonu odur. Bu şu demek oluyor. Müslümanlardan namazı aynen alıyorsunuz, Kur'an'a bakıyorsunuz, Kur'an herhangi bir yerini düzeltmiş mi diye kontrol ediyorsunuz. O yeri çıkarıyorsunuz ve doğru olanı ekliyorsunuz. Bu kadar. Bunun haricinde en ufak bir değişiklik bid'at olur. Yani dinde yenilik olur. Mesela namazın ses tonunu Müslümanlar değiştirmiş. Bir bakıyoruz Kur'an buna değiniyor. Örneğin namazın içerisine başka isimler karıştırılmış. Bir bakıyoruz namazı sadece Allah'a adayın diyor. Dini sadece Allah'a adayın diyor. O halde içindeki isimleri çıkarıyoruz ve sadece Allah'a bırakıyoruz. Bir bakıyorsunuz sünnet namazlarla namazın sayısını arttırmışlar. Kur'an İbrahim'in dinine uyuyor. İbrahim gibi namaz kılıyor. İbrahim sünnet namaz kılmış olabilir mi? İbrahim Ettehiyyatu'da Muhammed Peygamber'e seslenmiş olabilir mi? Muhammed Peygamber kendine seslenmiş olabilir mi? Bütün bu noktaları birleştirdiğimiz zaman namazın mütevatiren geldiğini ve Kur'an'la sadece düzeltmemiz gerektiğini anlarız. Doğru namaz budur. Bu şirksiz, temiz, saf namazdır.